O konuları da çok iyi biliyorum. Hayalimdeki 3 araba. Böcekler dünyasının kralı. Onu da bulalım. Hayalimdeki 3 araba ne olsun? Bir tane Bentley Bentayga olsun. Bir tane yeni Escalade olsun. Bir tane de Ferrari Roma olsun. Güzel araba o Ferrari Roma. Böceklerin kralı budur arkadaşlar. Aa, bende böcek şeyleri var. Size bir ara göstereyim. Nasıl arkadaş? Bende böyle dondurulmuş böcekler var. Onları gösteririm size. Ya bu böyle tutuyorlardı bunu ha. Erdem, burada ses niye yok? Hı. Bakın bakın. Nasıl ses? 0.1 motor var hayvanda. Hiçbir böcek bununla kapışamaz. Yani yine bunun gibi bir iki böcek var böyle. Böceklerin babaları yani. Çok güçlü bunlar arkadaşlar. Çok. Karınca bile çok güçlü. Bunlar çok güçlü. Ya bunlar bazı küçük hayvanları öldürür. Öyle söyleyeyim yani. <coughs> Bakın size şöyle söyleyeyim. Yani eğer ki örümcekler kedi kadar büyük olsalardı, kedi kadar asla insanoğlu diye bir şey olmazdı arkadaşlar bu dünyada. Asla insanoğlu diye bir şey olmazdı. Yani böcekler bedenine göre gerçekten hani Pokemon gibiler. Yani hani şey değiller. Asla kıyas kabul etmez de işte küçük böcekler yani küçük. Şimdi şu hayvan 50 kilo olsa aslan buna ne yapabilir arkadaşlar? Yani 100 kilo olsa buna aslan ne yapabilir? Bir düşünebiliyor musun şu hayvanın 100 kilo olduğunu, böyle bir demir borrrr. Ne yapar? Uçarak böyle içinden geçer aslanın. Bu burnunu sokar. İçinden geçip öbür tarafından çıkar aslanın. Dev bir kurşunmuş gibi yani. Ya karınca böyle insanı tuttu mu o ağzıyla böyle ya, karıncanın ağzı. Şık diye direkt ortadan ikiye böler yani. Hani böceklerin gücü oransal olarak baktığımızda kıyaslanamaz yani. Kıyaslanamaz hiçbir şeyle. Getireyim mi koleksiyondan bir şey? Abi kaç yaşında milli oldun? Kardeşim 27 yaşında milli trapçi oldum. Getiriyorum bir iki bir şey.
Ekranı niye böyle bıraktı ki ben bakamıyorum. Alo.
Evet arkadaşlar, direkt hayvanın kendisini gösteriyorum. Bakın boyutuna. Bakın yumruğumu koydum. Bakın yumruğum. Yarasa kadar bile kilolu yani. Geniş kalın bunlar. Yani yarasayı bu böler yani. Öyle bir kuvvet var bunda yani. Full gerçek bu hayvan. Hani dondurulmuş. Bakın şu aşağıda, umarım netliyor ama şurada türüne kadar biraz fazla kaldırdım. Şurada türüne kadar yazıyor her şey.
Kamerayı büyütelim bir tık.
Büyüt Erdem.
Yapıyorum hemen.
Çok pahalı değil arkadaşlar ya. Yani tabi o zamanlar pahalıydı da. 200 euro falan.
Yes sir.
Yeah buddy. Nasıl? Hayvan gibi ya. Bakın yumruğum. %100 gerçek. Şu yazan yazıyı okut. Ha, şimdi gördünüz bakın. Peru. Erkek bu.
Oo, ben AFK.
Erkek bu Peru. Nasıl? Kanatlar filan. Arkadaşlar bu böyle piknik yapıyorken masanıza bum diye motor gibi bir konsa kalırsınız. Başka. Korkunç korkunç. Şimdi şunları şöyle koyayım da. Kırk ayak bilirsiniz. Bu kötü kokan kırk ayakları bilirsiniz. Kırk ayak. Kötü kokar. Bastın mı çıtır çıtır ses yapar üstüne. İzmir'de çok vardır. Hiç bu kadar büyüğünü gördünüz mü? Bu kırk ayak. Parmağıma bakın. Benim ellerim hiçbir zaman boyuma göre küçük değildir. Ayağım 45. Biraz indirdim aşağıya. Işık patlattı bunu biraz ama. Nerede şu OBS'ten bakayım ben. Heh. Bu da böyle arkadaşlar.
Evet, çıyan. Herkesin bildiği zehirli çıyan. Arkadaşlar böyle çıyan mı olur anasını satayım. Boyuta bakın. Ölçerim de 20'si rahat var, 20'si. İğrenç değil arkadaşlar. Niye iğrenç olsun işte, bir tane hayvan. Yani ben bunu alıp koynuma koymuyorum ki. Koynumda yatırmıyorum ki. Yani bunları sarılıp öpmüyorum, yalamıyorum ki yani. Niye iğrenç olsun? Bunlar duruyor işte. Yarın bir gün tükenirse bu hayvanlar, buyurun burada kanıt var. Tamam, tatlı değiller tabi de. Tabi yani ben de evimde olsa rahatsız olurum ama ölmüş olduğunu bildiğim için rahatsız olmuyorum abicim. Yok, fare sevmem. Bunlar fareleri öldürür bu arada, rahat yani. Fareyi öldürüp bir de yer bunlar. Öyle söyleyeyim. Timsah beslemek isterdim, evet. İnsanlar niye iğrenç buluyor böcekleri? Ya bu bir içgüdü meselesidir. Yani onu ben söylemiştim hani şeyle aç kalsam fare yerim. Öleceksem kesin fare yerim. Hamam böceği de yerim öleceksem. Niye yemeyeyim canım? Niye yemeyeyim yani? Neyim ki ben? Şey miyim? Yasak mı bana? Ya öyle şeylerim yok benim arkadaşlar. Ama hayatta yani gidip de çekirge falan yemem yani Asyalarda. Hiç benlik değil yani. Yoksa ama bugün insanlar bu zamana gelmişse böceklerin şeyi çok. Eski insanlar çok böcek yemiş yani. Bunlar gerçekler. Fare sevmem ama hani genel olarak fareyi sevmem. Domuz eti yedim, evet. Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun. Bir iki daha var, getireyim, hepsine bakacak mısınız yoksa önemli değil abi kalsın mı diyorsunuz? <laughs> Kalsın. <laughs> İlk gelen yorum kalsın da arkadaşlar. Böcek şiş getir. Bakın ya, bence siz de bakın daha hani kaç insan yani nereden denk gelecek göreceğiniz. Geliyorum. Hemen geldim.
Bu yayın çok fena.
Şunlar düşüp kırılmasın da tırsıyorum valla. Şimdi arkadaşlar az önce açtığım ekran gelsin. Gösterelim. Erdem bir göstersene. Bak tam ekrandaki, bakın tam ekrandaki.
Erdem azıcık küçülsen olur mu kamerayı? Ya da bir yana al şöyle. Duyuyor musun Erdem?
Alo, duyuyorum abi.
Tamam, bir küçülsen abicim biraz kamerayı. Yes. Nasıl? Direkt birebir aynı böcek. Bu diğerine göre daha ince. Diğeri daha kaslıydı. Şöyle ikisini yan yana gösterelim. Üf, bu harbi hayvan gibi. Bu gergedan anasını satayım. Ama şu daha renkleri falan orijinal yani. Kanatlara bakın arkadaşlar. Kuş kanadı gibi. Son olarak bir tane kalmış. Bir de onu göstereyim. Ya böcek de dünyanın parçası arkadaşlar. İğrenip kusmanıza gerek yok. Kendinize böyle zayıflıklar kodlamanıza gerek yok yani. Aşın bunları. Arkadaşlar. Bu da böyle dal böceği gibi bir şey. Ağaç. Gerçek bir ağaç. Dal böceği değil mi? Tam ağaç, tam iç. Biraz kanatları kırıldı bu. Hafif bir sallandı bu getirirken. İnanılmaz. Bu genelde hareket etmiyor abicim bu. Duruyor. Yani şey etmiyor. Pek hareket eden bir hayvan değil. Kamuflaj yapan bir hayvan. Bu kalemun gibi düşün. Hep duruyor ağaçta yani. Yok ben getirirken kırıldı abicim. Geri iade edemem ki.
Kamerayı düzeltiyorum abi ben.
Tamam canım. Bunları ceset olarak toplamadım. Direkt böyle satıyorlar bunlar arkadaşlar. Direkt böyle bu size gösterdiğim çerçevenin içinde satıyorlar. Dondurulmuş. Bunlar nasıl oluştu? Yengeçlerden oluştu arkadaşlar. Yengeç demeyeyim direkt ama yengeçvari canlılardan. Karayla ilk haşır neşir olan canlılar yengeçvari canlılar. Bütün böcekler yengeçlerden gelmeler. Legal mi bunları almak? Legaldir herhalde. Legaldir diye düşünüyorum. Yani aldığım yer fatura kesiyor, fiş kesiyor. Amsterdam'da bir mağaza. Evet, değişik bir koleksiyon. Herkesin beğeneceği bir şey değil, ona eminim. Ya ben de öyle böcekçi değilimdir. Öyle manyağı hastası değilim. Ama birkaç tanesi bunlar böyle majör olan böcekler, o büyük olanlar filan.
Öyle arkadaşlar, ne yapalım? Kırıldı yani. Yok, örümceğe ilgim yok. Bilgim var ama ilgim yok yani. Bunlara da hani ilgim yok yani. Böyle böcek besleyeyim falan o kafada biri değilim. Yapana saygı duyarım ama. Bunlar dediğim gibi işte özel türler. Çıyan, çok büyük çıyan falan. Öyle beğendim aldım dursun diye yani. Dostum, evrimsel biyoloji seviyorsan ben de çok seviyorum. Abi rap dışında nasıl para kazanıyorsun? Vallahi arkadaşlar, siz beni tanıdığınızdan beri rap dışında ya mal mülk al satla para kazanıyorum. Ev, araba, şu bu. Alla da para kazanıyorsun. Türkiye'de alabiliyorsan para kazanıyorsun. Çünkü hep pahalılaşıyor. Ama rap dışında bir genel anlamda bir gelirim yok. Öyle bir düzenli bir gelirim yok. Bu Twitch'ten biraz bir para kazanır. Yani para geldi ama görseniz burada yaptığım hani buradaki hazırlığıma olsun, buradaki sunduğum donanıma olsun. Yani gülersiniz arkadaşlar, gülersiniz. Asgari ücret civarı bir para yatıyor yani. Gülersiniz yani hani. Ben hiçbir zaman parayı vesaireyi, hiçbir şeyi küçümsemem. Hiçbir zaman da öyle biri değildim ama yani karşılığı bu değil. Değmez demeyeyim ama karşılığı bu değil. Karşılığı bu değil. Onu anlıyorum abicim. Evet, yeni başladım. Bir seneyi yapacağım burada yani. Bir sene her türlü yapacağım. O zaman göreceğiz. Hayvanat bahçeleri hakkında ne düşünüyorsun Ferhat abim? Güzel soru abicim. Şimdi bu çok derin bir soru. Cevabı zor bir soru. Şimdi şöyle, biz her zamanki gibi yine gerçeklerle bakacağız. Şimdi dışarıdan şöyle bir durum var. Dışarıdan baktığında hayvanın hayatı elinden alınmış vesaire şu bu. Evet. Yani şimdi tüm dünyada öncelikle hayvanat bahçelerinin bir standardı olmadığı için bir defa hayvanat bahçelerinin ne hepsine kötü diyebilirim, ne hepsine iyi diyebilirim. Sanatçılığı bırakmadım arkadaşım, yapıyorum hala. Hayvanat bahçelerine hepsine kötü diyemem. Neden? Normalde bir aslan 15 sene yaşıyorken hayvanat bahçesinde 20 sene yaşayabiliyor arkadaşlar. Ve de tabii ki normal dünya gibi olmayacak ama çok büyük bir alan ve bir aslanın yaşayacağı kadar kalabalık bir düzende aslan için o hayat dışarıdaki hayatla aynı. Hani zaten sosyal anlamda çok farkı yok. Yani bakın iyi dinleyin ama. Yani Afrika'da aslan PlayStation oynamıyor. Ve hani hayvanlar için gerçekten her gün yemek için savaşmamak, her gün buna uğraşmamak gerçekten rahatlatıcı bir şey. Hayvan yani bu bir gerçek. Bu maalesef bir gerçek. Zaten bütün mantığı bozan bu. Bazı hayvanlar, hatta hayvanların büyük çoğunluğu, yırtıcı hayvanlar daha uzun yaşıyor. Niye? Sıkıntı çekmiyor. Dövüşmüyor. Yemeği için dövüşmüyor. Yaralanmıyor. Her hayvan yaralanıyor. Yaşlı hayvanların hepsinde yaralar oluyor. Yani hani buradaki olay şu. Belli hayvanlar asla hayvanat bahçesinde tutulmamalıdır. Ve belli bir standarda olmalıdır. Atıyorum bir aslana bir dönüm yer. Mesela yani sen 5 tane aslan mı koyacaksın? 5 dönüm yer. Koy geçsin. O zaman olur. Bir defa balinaların hiçbiri, yunusların hiçbiri. Hani bunların yaşam alanı çok büyük. Hayvan büyük olduğu için yaşam alanı da çok büyük. Yani bu üstüne çok çalışılması gereken bir tez. Hayvanat bahçeleri tamamen zararlıdır diyemeyiz. Bir yandan şöyle bir gerçekçi bakalım. Bugün hayvanat bahçelerinin hepsi kapanırsa arkadaşlar 100 yıl sonra normal doğayla beraber bütün hayvanlar yok olduğunda hiçbir hayvan kalmaz. Yarın bir gün artık yani şu an bu iş için çok geç. Onu söylemeye çalışıyordum. Şu an bunun için çok geç. Yani biz şu an bugün yani insanoğlu bütün hayvanları salarsa şu an bu dünya nereye gidiyor arkadaşlar? Bu insanlık nereye gidiyor? %100 200 sene, 250 sene içinde bütün hepsi yok olur. Bunlar önceden yapılması gerekiyordu. Göreceksiniz. Yani görmeyeceğiz belki ama belki yani bu olacak. İnternette her şey kayıtlı. Bir gün bu videoları 200 sene sonra, 100 sene sonra izleyecekler. Bütün doğadaki hayvanlar bitecek. Sadece hayvanat bahçelerinde kalacak. Yani sadece insan kontrolü altındakiler kalacak er geç. Çünkü bu gidişat bunu gösteriyor. Doğa artık bozuldu. Biz artık doğayı bozduk. Biz 8 milyar olduk. Artık buradan sonra hayvanat bahçelerini kapatarak bir bok yapamayız. Okey. Bunlar tüm gerçekçiler. Gerçekçilikler. Anlatabiliyor muyum? Bir şeye gerçekçi şekilde bakmak lazım. 1800 yılında olsaydık, 1800 yılında olsaydık, evet, o zamanlar yeni yeni açılıyordu. Böyle hayvanat bahçeleri yeni yeni meşhur oluyordu. Evet, hayvanat bahçelerini hiç açmamalı. Ondan da önemlisi Çok daha planlı şekilde şehirleşme yapmalı. Hayvanlara yeterli yer bırakmalıydık. Biz bunu zaten yapmadık. Biz zaten işin ağzına sıçtık. Gereken kısmı yapmadık. Şu an hayvanat bahçelerini kapatmak duyar kasmaktan başka hiçbir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Duyar kasmaktan başka hiçbir şey değil. Giden gitti. Yalan oldu. Şu an kapattıktan sonra hayvanat bahçesini koruyabilecek misiniz doğadaki hayvanları? Hayır. O zaman komple yok olacağına bari kalsınlar da görelim. Anlatabildiniz mi arkadaşlar? Geçti o işler. Geçti. O zaman yok olacağına kapatın, koyun hayvanat bahçesine görelim. Geçti. Tam olarak bunun cevabı budur. Hayvanat bahçeleri kapatılsın. Hayvanat bahçeleri kapatılsın. Mozambik'te o hayvanların yaşadığı ortamda Mozambik'te bekçi dayı ayda 10 dolara çalışıyor. Ayda 10 dolara. O dayıya 20 dolar, 100 dolar, 1000 dolar sıkıştırıyorlar. Dayı diyor ki vurun hepsini vurun. Hepsini vurun. Hayvanat bahçeleri kapatılsın diye o sırada gitsinler ona engel olsunlar bu internet duyarcıları. Yani böyle konular sosyal medyayla Türkiye'deki ortalama eğitim seviyesiyle anlaşılacak, konuşulacak konular değiller arkadaşlar. Anlıyorsunuzdur umarım. Buna emin olabilirsiniz yani. Söylediğim her şeye emin olabilirsiniz. Bunlar üstüne çok düşündüğüm şeyler. <clears throat> Yani dediğim gibi hayvanat bahçelerinin bir standardı olmalı. Arabistan'da, Suriye'de hayvanat bahçeleri var. Aslanı koymuşlar. Benim kendi odamdan küçük odada aslan yaşıyor. Olmaz. Yo, overthinker değil. Bu dünyaya bir kere gelmişim. Benim en güçlü organım beynim. Tabii ki kullanacağım. Niye kullanayım? Overthinking hiç değil. Düşünebiliyorsam bunları bu kadar detaylı niye düşünmeyeyim ki? Bence siz buna overthinker demek tembellik. Böyle bir beyin varken bunu kullanmamak. Bu beyin de gerektirmiyor çok fazla. Gözlem ve gerçekleri gerektiriyor. En azından hayvanat bahçesi konusu. Ya öyle arkadaşlar. Şimdi bunlar gerçekler. İzmir'deki hayvanat bahçesinde sırtlanlar çoğalıyor. Gidin. Her gittiğinizde sırtlanları ben görüyorum. Ürüyorlar. Hep yeni bebek yapıyorlar. Hep yeni yavru yapıyorlar. Gözlemliyorum. Keyifliler. Şimdi o sırtlanlar keyifli. Ama var. Aç kalan da var. Şimdi bir standart olmadığı için biz buna genel bir şey zaten diyemeyiz. Var mı başka sorularınız arkadaşlar?
<laughs> İzmir'deki sırtlanların keyfi yerinde. Aynen öyle. Ya neyi düşündüğüne bağlı hocam. Dünyayı düşününce hiç vakit kaybetmiş gibi hissetmiyorsun. Hatta hayvanları falan düşününce her şeyi daha hızlı anlamaya çalışıyorsun. Hayvanları anlamaya başlayınca insanları en küçük hareketinden anlıyorsun. En küçük bakışından, refleksinden anlıyorsun. Hayvanın bile sinirlendiğini, üzüldüğünü anlayınca bir hareketinden tavsiye ederim yani. Bunların üstüne düşünmek insana yarar sağlıyor bence.